Enes radıyallahu teala anh rivayet ediyor. Bu ayet-i kerime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları hakkında nazil olmuştur. Ümmü Seleme annemiz radıyallahu teala anha kısa boyluydu. Diğer hanımlar, kadınlar dediler ki ya bu Ümmü Seleme'nin boyu çok kısa. Kumaları için. Tabi bu kumalık meselesinde zaten atış serbest. Yani ne dersen de birbirine tak. Kulp takabildiğin kadar. Dediler ki bunun boyu kısa. Hemen bu ayet geldi. Şimdi ayetlerin de cümlelerinin de ayrı sebebi nüzulleri var. Mesela bir ayet-i kerimede bazı kere üç tane sebebi nüzul var. Yani Ruhul Furkan tefsirinde görün bakarsınız. Kaç tane iniş sebebi var? E bunlar şimdi hepsinden sebep mi? Tabii hepsinden sebebini. Yani bir bazı ayet dört satır, beş satır, kaç satır ayetler var. Ayette bakıyorsun bir satır bir konuda inmiş, öbür satır başka konuda inmiş. Burası da bu hususta inmiş. İkrime radıyallahu anh rivayet ediyor İbn Abbas'tan radıyallahu anhuma bu ayet-i kerime Huyey İbni Ahtab kızı Safiye validemiz hakkında. Hayber'den ganimet olarak alınmış idi. Yani Hayber Kalesi Yahudi kalesidir. Yahudilerin oradaki kalenin işte komutanlarından, işte kralının kızı e, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin harp bitmesinde çadırına alındı. Yani ganimet taksim ediliyor, herkesin payı düşüyor. Esirler var. E şimdi acaba e, cariye mi, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu cariye olarak mı kabul edecek, nikahını alıp hanım mı edecek diye e, millet de meraklandı falan. Nereden anlayacaklar? Şimdi çadırdan çıkarken eğer başı açık çıkarsa demek cariyedir. Ama kapalı çıkarsa demek hürredir, azat edilmiş, nikah edilmiş. Kapalı çıkınca anladılar ki efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşi olmuş. Bu sefer diğer hanımları bu işte çok rahatsız oluyorlar. Yani onlar da ne istiyorlar ki? Cariye olsun hani. Hiç olmasın da en kötüsü cariye olsun. Yani hanım olursa ne oluyor? Nöbet taksimatına giriyor. Anladın? Diyelim dokuz tane hanımı var. Dokuz gecede bir sıra geliyor. Sekize inse bir gece evvel gelecek. Onların da hesabı başka. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu taksimata riayet etmiştir. Ya Rabbi hâzâ kasbi fîmâ emlik. Gücümün yettiği kadar taksimatım adalet yapıyorum. Ve lâ tuâhizni fîmâ lâ emlik. Gücümün yetmediği, kalbimden geçen hisler ve duygular hususunda beni cezalandırma. Yani birini fazla seve, birini az sevse onda mesuliyet yok. O kalp işidir, kalp elde değil. Ama gece nöbetlerinde bu meselelerde adalet ederdi.